Merhabalar, Fundemce Psikoloji'de bu haftaki konumuz özgüven kazanma teknikleri. Bir kere özgüven problemi biraz dışarıdakilerin sizin hakkınızda ne düşüneceğini, sanki böyle rezil olacaksınız ya da yanlış bir şey yapacaksınız, insanlar dalga geçecek belki ya da siz konuştuğunuzda koca bir sessizlik olacak ve kimse sizin dediklerinizden hoşlanmayacak gibi endişeleriniz kaynaklı olabilir. Ve bu düşünceler varken kişi kendisini özgüvensiz hissetmeye başladıkça daha kendi kabuğuna çekilmeye başlar. Ve kendi kabuğunuza çekilmek de aslında kendiniz olmaktan uzaklaşmak demektir. Oysa kimse sizin neyi nasıl yaptığınız ya da neyi neden yaptığınız, bunların temelleriyle bu kadar enerji sarf ederek uğraşmayacaktır. Çünkü insanlar kendileriyle meşguldür. Kendinizi olduğunuz gibi kabul edip ilerlemeniz çok önemli bu noktada. Çünkü eğer kendimi değiştirmek istiyorum gibi böyle büyük hedeflerle hareket ederseniz, yola çıkarsanız, ki birçok başvuran kişi bunu söylüyor. Ya ben kendimden bıktım artık, özgüven problemi yaşıyorum. Gerek insanlar içerisinde, gerek birebir de konuşurken ederken hep bir kasılıyorum, elim ayağım titriyor, sesimde bir titreme oluyor. İnsanlar bunu fark edecekmiş, fark ediyorlarmış, işte yüzüm kızarıyor ve ben rezil oluyormuş gibi hissediyorum. Ondan da daha fazla buna maruz kalmak istemiyorum deyip güvenli alana, eve, yalnızlığa çekilme eğilimi gösteriyorlar. Ancak o temelde başvuru cümlesi olan, yani destek almaya gelen kişilerde de, birçok çevremde özgüven problemi yaşayan kişilerde de şunu duyabiliyorum: kendimi değiştirmek istiyorum. Ancak bu böyle bir şey değil. Yani sizi alıp yerinize bir başkasını koyacağız anlamına gelmiyor. Böyle bir şey mümkün de değil çünkü. İlk aşamada yapacağınız şey aslında özgüvenliymiş gibi davranmak olacak. Çünkü siz bundan kaçındıkça, o biraz önce anlattığım güvenli alana, yalnızlığınıza çekildikçe e, o zaman buna kendinizi maruz bırakacağınız bir ortam olmayacaktır. Aksine ilk aşamada gayet özgüven sahibi, kendisini ifade edebilen, kendisinden hoşnut, kendisini katiyen değiştirmek istemeyen bir kişiymiş gibi ilerlediğinizde gitgide bunun sizin üzerinize oturan bir giysi olduğunu fark edeceksiniz. Tabii iyi hissettiğiniz şekilde de hazırlanıp o ortamlara girmeniz sizin işinizi kolaylaştıracaktır. Çünkü işte kendinizi iyi hissettiğiniz kıyafetler içerisinde olmak, temiz olmak, saçınızı başınızı yapmış olmak, bunlar özgüveni arttıran şeyler.
Dışarıdan nasıl göründüğünüz, sizin de kendinizi nasıl hissettiğiniz, bunların hepsi özgüveni etkileyen etmenler arasında. Ve tabii en önemli konu ilk başta da söylediğim gibi üzerine gitmek, sosyalleşmeye çalışmak dedik. Ama aklınızdan birçok düşünce geçiyor o sırada, biliyorum. Şimdi bu düşüncelerin karşıtları neler olmalı? Biraz hani akıllardan ne gibi düşünceler geçebiliyor ve tam tersini düşünebilirsiniz. Onları bahsedeceğim. İlk olarak konuşurken, iş yaparken, hareket ederken, hatta bazen yürürken sürekli kendinizi izliyorsunuz. Ve hep bir şeyleri yanlış yaptım gibi geliyor olabilir size. Bu ses eğer size tanıdık gelen bir sesse, içinizden sürekli ya bunu da yanlış yapıyorsun, şunu da şöyle yapmalısın, bak yine hata ettin gibi sözler aklınızdan geçiyorsa kendinize şunu söyleyin lütfen. Her şeyi doğru yapmak zorunda değilsiniz. Her şeyi tam yapmak zorunda da değilsiniz. Çünkü her şeyden sorumlu değilsiniz. Bir de özgüven problemi yaşıyorsanız şunu da çok fazla duyabiliyorum. Tanıdık gelecektir muhtemelen size. Ee, insanlar birçok şey yapmış, ben artık bu saatten sonra ne yaparsam yapayım Fundem Hanım geç kaldım. Bir şeyleri kaçırdım çünkü o tren kaçtı gibi. Ama öyle her şeyi bir arada yapmanız, o onu yapmış, bu bunu yapmış derken sizin de on tane şeyi bir arada yapmanıza gerek yok. Sadece ilginizi çeken şeyleri yapmayı kendinize hedeflemeniz yeterli olacaktır. Çünkü bu sefer çok fazla yük alırsanız üzerinize, onları yaparken motivasyonunuz kaybolacak, yorulacaksınız. Zaten on işi bir arada yapmak mümkün de değil. O zaman fazla yüklenmiş olacaksınızdır kendinize. Ondan sessiz olun. Sadece kendi ilgilendiğiniz şeylere yönelin. Bir de tabii kendinizi diğerleriyle kıyaslarken bulabilirsiniz. Diğerleri hep benden daha iyi, ben onlar kadar iyi olamayacağım, onlar daha iyi. Yani hep böyle bir daha kelimesiyle birlikte bir diğerleri var, bir de siz gibi. Ama asıl olan siz iyi misiniz? Yani ben iyiyim diyebiliyorsanız bir başkası sizden bazı konularda daha iyidir, bazı konularda daha kötüdür. Asıl mesele bu değil. Ben iyiyim mi? Kendinize hatırlatmanız çok ama çok önemli. Ve geldik aslında videonun başında bahsettiğim hani o başkalarının düşüncelerini önemseyen tarafla bağlantılı bir şey tavsiye edeceğim şimdi. Hep böyle başkalarının fikrini almanız gerekiyormuş. Yoksa hata edermişsiniz. Hani ona da sorayım, buna da sorayım, tek başıma karar vermeyeyim derken kendinizi bulabilirsiniz. Ama burada asıl güveneceğiniz şeyler sezgileriniz olacak. Ben kendime güveniyorum, sezgilerime güveniyorum ve içgüdülerim beni yarı yolda bırakmaz deyip yola devam etmenizi tavsiye edeceğim. Son olarak da karamsar bir düşünce aklıma geldi şimdi.
E, genellikle her şey en kötüsü olacak. Yani burada bunu yaparsam ya da işte bir ortama girersem, ya şimdi Fundem Hanım'ın videosunu izledik diyor ki gir, sosyalleş, maruz bırak kendini, o zaman en kötüsü olacak. Hayır. Aslında gözünüzde büyüttüğünüz, devleştirdiğiniz kadar bir problemle karşılaşmıyorsunuz. Bunun içerisine atan birçok kişiden aldığım dönüşler oldu. Ya ben çok gözümde büyütmüşüm aslında diye geri bildirimler aldım. Ondan biraz her şey olacağına varır demeyi de kendinize ihmal etmeyin. Bu videoda özgüven kazanma tekniklerini konuştuk. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Aynı zamanda kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Ayrıca her hafta çekeceğim videolarda tavsiye ettiğiniz konular varsa aşağı yorum kısmına da bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.